İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Güler İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan Ajanda programına hoş geldiniz. Evet, uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz. E, biliyorsunuz geçtiğimiz ay bir e, İstanbul turu yapmıştık. beş ili kapsayan bir e, tura çıkmıştık. E, bugün e, sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta e, geldik e, memleketimize. Sizleri de özlemişiz ekran başında. Şimdi yarın öncelikle öğrencilerimize müjdeyi verelim. Yarın da okullar e, tatil. Biliyorsunuz bu gece e, itibariyle e, karın sona ereceği e, ve hafta sonuna kadar havalar güzel olacak. Ama dondan kaynaklı olarak öğrencilerimiz de e, hem hastalıklardan hem de düşüp sağlarını sollarını kırmamak adına yarın da e, okullar tatil olduğunu valilik bizlere bildirmiş oldu. Evet, bunların haricinde e, biliyorsunuz e, dün e, AK Parti Ankara'da e, genel kurulu vardı ve Türkiye'nin çeşitli illerinde ve ilçelerinden Ankara'ya e, gidildi. Ankara'da e, AK Parti'nin AK kadroları tekrar yeniden değişti. Önümüzdeki günlerde de yeni toplantılarını yapacağını göreceğiz. Evet, havalar soğuk, kar kıyamet. Ee, önceleri belediyeler olsun, e, diğer çalışanlar olsun e, sınıfta kalıyordu. Bu dönem belediyeler sınıfta kalmadı. Sadece sınıfta e, ilk yağdığında karayolları sınıfta kalmıştı. Tek kirazdan Ünye'ye geliş yolunda veyahut da Ünye'den e, Akkuş'a e, gidiş yolunda Tekkiraz'a kadar olan bölümde maalesef yollar açılmadı. Yolları bir defa açtılar. İkinciye dediler ki sabah biz bu işe bakarız e, dediler yanılmıyorsam. Çünkü sabah olduğunda da kar yağışı devam ettiği için yollar karla kaplıydı. Bunu şimdi niye e, söylüyorum? Yani çalışmadılar mı? Mutlaka çalıştılar. Ama ve lakin yani Niksar karayolları Tekkiraz'a gelene kadar Niksar karayolları bakıyormuş buraya. Yani Akkuş'tan inen Ünye'ye gelen bir araç Tekkiraz'a kadar sorunsuz geliyor. Tekkiraz'dan Ünye'ye kadar geleceği zaman maalesef sorunlu bir vaziyette tek şerit halinde gelmeye çalışıyor. Karşısından bir araç gelse artık ya çarpışacaklar e, veyahut da birbirlerine e, sakince yol verecekler. Şimdi Niksar'daki karayolları daha Tekkiraz'a kadar bakabiliyor ama Ünye'deki karayolları şu denizin kenarından çıkıp Tekkiraz'a kadar gidemiyor. İnsan bazen şaşırıyor. Hatta bununla alakalı bir yazı yazmıştım. Demiştim ki önceden hangi bürokrat olursa olsun, hangi çalışan olursa olsun ya Ünye siyasetinden e, zılgıt yemeyelim, aman işimizi düzgün yapalım diyordu. Ama son beş altı yıldır, yani on yıldır diyelim, İdris Naim Şahin'den sonra, İdris Naim Şahin'den sonra hiç kimse bizi kazımamaya başladı. Ne derse desin. Bak en son biz orayı, Ünye'yi yaparız diyorlar. Yani Ordu'dan bile bir yere çıktıklarında en son Ünye'ye gidelim diyorlar. Tek bir milletvekilimiz var, Mahmut Özer. O da olsa var ya, mahalleden beteriz. Yani bürokrasi olarak. Ya ana arterlerin açılması lazım gelirken siz buradan bu işi yapmıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Kar tabii ki yağdığında ne yapıyoruz? Belediyeler nasıl tedbirlerini almış ise karayolları olarak sizler de tedbirlerinizi alacaksınız. Yani orası olmaz, burası olmaz demeyeceksiniz. Karayolları olarak siz de teyakkuzda olacaksınız. Ünye Akkuş yolu öyle sıradan bir yol değil. Bir ana arter.
Yani bunları da dikkate almamız gerektiğini vurgulamamıza rağmen ne yazık ki bize izleyicilerimizden gelen görüntüler hiç de öyle anımsanmayacak bir görüntüler değil. Bunların yanında ne var? Bunların yanında da güzellikler var. Kar bereket demek. Bereketi eziyete çektirmemek gerekiyor. Ee, Ünye Belediyesi başta olmak üzere e, Akkuş'tan, Kumru'dan, e, Çaybaşı ve İkizce'den gelen görüntüler herkesin teyakkuzda olduğunu gösterdi. Herkes harıl harıl çalıştı. Öncelikli olarak e, yolların e, açılmasını hastalara verdiler. Yani öncelikle hasta olan yakınlarına, köylere, mahallelere o yollar açıldı ve güzel görüntüler geldi dedim. Ünye Belediyesi, e, Çaybaşı, Akkuş, İkizce, Kumru belediyelerinden de böyle hastalarımıza e, giderken artık teknolojiyi herkes kullandığı için güzel görüntülerle e, sahne oldu. Yine özellikle Ünye Kar Festivali'ni yaşadı Ünye Cumhuriyet Meydanı'nda. Yani e, spontane gelişen bir olay. Kimse işte bu akşam burada şu var bu var meydanda buluşalım demedi. Ama ve lakin sosyal medyadan gören herkes Ünye Cumhuriyet Meydanı'na geldi. Orada herkes gönüllerince eğlenme e, fırsatını, yani karı fırsata e, çevirdiler. Gönüllerince kış ayında da karın atmosferinde de eğlenmiş oldular. Yanılmıyorsam iki bin on dokuz yılında e, olmuştu ama böyle e, bir günde kalkmıştı e, Ünye'nin şehir içindeki kar. E, şükrolsun e, kar hala e, devam. Ana arterler açılmış. Karın tadını çıkartmaya devam ediyoruz. Özellikle ve özellikle hepimizin aklındaki olan soru şu: kokarcaların durumu nedir? Vallahi e, kokarcalar inşallah Allah'ımızın izniyle e, don, bu donda e, mutlaka knockout olurlar diye düşünüyoruz. Yani e, ahırlarda, ağıllarda e, durum ne olacak? İşte oraları ilaçlamıştık. Yani e, Ünye Ziraat Odası Başkanı Osman Sarıkahraman, valimiz, belediyelerimiz e, birlikte kış gelmeden önce biliyorsunuz muhtarlara e, bir cihaz vererek e, ilaçlanması konusunda devamlı e, hem basın yoluyla e, hem sosyal medya yoluyla muhtarlar vasıtasıyla tüm köylerin ilaçlanması e, noktasında tedbirlerini almışlardı. Bir de şunu söylemişlerdi. Arkadaşlar bir defa ben bu ilacı e, sıktım. Bundan sonrası e, ölmüştür değil. E, bir ayda bir iki defa ilaç sıkmamızı tavsiye etmişlerdi. Eğer biz bunları düzgün yapmış isek inşallah yapmışızdır. Bu don olayından sonra da kokarca illetinden inşallah kurtulmuş olacağız diye e, söyleyeyim. Yani kurtulmuş olmamız e, lazım. Bunu e, bir kez daha e, söylemiş olayım. Evet, Güler İnşaat'ın katkılarıyla e, hazırlanan ajanda e, programı devam ediyor. Ajanda programında e, sizlerin de e, kış manzaralarıyla alakalı e, videolarınızı e, bizlere ileterek WhatsApp üzerinden e, güzel görüntülerinizi e, bizler de paylaşmış olalım. Özellikle bugün gelen, e, dün ve bugün gelen iki tane görüntü var ki e, insanı hem de gülümsetiyor. Birinci e, görüntü sosyal medyada da e, zaten sizler de görmüş olabilirsiniz. Kardan adamı çalıyorlar. Yani ortalıkta e, kar yok, bir kardan adam var. O kardan adamı da çalınan e, videosu da e, çok izlenenler arasına e, girmiş oldu. Yine e, bugün e, Kumru'dan bir görüntü geldi. Herkesin kayak yaptığı yerde bir arkadaşımız kayak yaparken fındık bahçesine e, uçtuğunu görüyoruz. Yani e, fındık e, ocağına uçtuğunu e, gördük. O da en çok izlenen videolardan bir tanesi oldu. Evet, e, uzun aradan sonra dediğimiz gibi e, sizlerle tekrar e, bir araya e, gelmiş olduk. E, Cuma günkü Z raporunda buluşmak dileğiyle diyorum. Güler İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan ajanda programı bu akşamlık bu kadar. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.